Maliyeciler.
Deniz, bir son dakika gelişmesi var. Bir Aykut Türel'e dönelim, Habertürk editörü. Ee, Karadeniz'de ikinci mayın diye arkadaşlarımız veriyor. Ee, sanırım İğneada açıklarında mayın tespit edildi. Ee, Aykut, elindeki bilgileri aktarırsan, Boğaz'da hafta sonu bir e, yürekler ağza geldi. Daha sonra şimdi ikinci mi?
Evet Ebru Baki, hemen aktarmaya başlayalım. Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapıldı. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki günü sabah saatlerinde Bulgaristan sınırına yakın İğneada açıklarında bir mayın tespit edildiği ifade edildi. Olay bölgesine sualtı savunma timlerinin süratle intikal ettirildiği de yine Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşıldı. Bahse konu mayının S A S timleri tarafından emniyete alındı ve etkisiz hale getirmek maksatlı müdahaleye başlandığı da ifade edildi. Bir kez daha paylaşalım. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki, yirmi iki günü sabah saatlerinde Bulgaristan sınırına yakın serseri bir mayının İğneada açıklarında tespit edilmesi üzerine olay bölgesine sualtı savunma timleri süratle intikal ettirildi. Bahse konu mayın S A S timleri tarafından emniyete alındı ve etkisiz hale getirmek e, maksadıyla müdahaleye de başlandı. Ukrayna'dan e, o mayınların döşenmesi sonrasında Karadeniz'de bir mayın tehdidi oluşmuştu. Boğaz'da da hafta sonunda cumartesi günü bir mayın tespit edilmiş ve o mayına da müdahale edilmişti. İkinci mayın, serseri mayın tespiti gerçekleştirildi. E, Bulgaristan sınırına yakın İğneada açıklarında e, mayın tespit edildi. Olay mevkisine e, sualtı savunma timleri süratle intikal ettirildi. Aynı zamanda bir notu da hemen e, paylaşalım. Bölgede e, gece balıkçılığı da yasaklandı. Bu bilgiyi de aktaralım. Şu sıralarda S A S timleri tarafından mayın, bahse konu mayın, İğneada açıklarındaki mayın emniyete alındı ve etkisiz hale getirmek maksatlı müdahaleye başlandı Ebru Bağcı.
Çok teşekkür ediyorum. Bu görüntüler mayının imha edilmiş. E, bu görüntüler canlı görüntüler değil, onu söyleyelim de e, bir karışıklık olmasın.